Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Krepler.
Çay zamanı ve anne domuz herkese bir sürpriz hazırlıyor.
Ve bugün krep günü.
Krepler nefis.
Krepe bayılırım. <laughs>
Herkes krepe bayılıyor.
Ben krep çevirme uzmanıyım. O işi bana bırak.
Emin misin baba domuz? Son seferinde krepi yere düşürünce huysuzlanmıştın ama.
Hayır, ben huysuzlanmadım. Tavada bir sorun vardı.
Anne, biz de kreplere yardım edebilir miyiz lütfen?
Evet, hamur hazırlamama yardım edebilirsiniz. Önce kaseye biraz un koyuyorum.
Oo.
Şimdi bir yumurta kırıyorum. Şimdi de süt. Ve iyice karıştırıyorum.
Anne, ben karıştırabilir miyim?
Evet tabii Peppa.
Peppa karıştırmayı seviyor. George da karıştırmak istiyor.
Hayır George, bak böyle.
Tamam, bu kadar karıştırmak yeter. Ben krepleri pişirinceye kadar siz masada oturun.
Anne domuz krepi ters çevirecek.
Yaşasın!
Daha yukarı atabilirdin anne domuz.
O zaman sen krepini çevirirken bize nasıl olduğunu gösterirsin.
İlk krep George'a. Anne domuz George'un krebine biraz şurup döküyor. Nefis. Bu krep Peppa için.
Yaşasın!
Hmm, daha yukarı atabilirdin anne domuz.
Sen krepini çevirirken bana gösterirsin o zaman baba domuz.
Şurup lütfen. Hmm, nefis. <laughs>
Bu krep anne domuz için.
Yaşasın!
Hala yeterince yükseğe fırlatamıyorsun anne domuz.
Sıradaki krep senin baba domuz. Bize nasıl olduğunu gösterebilirsin. Nefis olmuş.
Ho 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 ho. Herkes izliyor mu?
Güzel bir krep yapmanın sırrı onu havada yükseğe atmaktır. Ve bir, iki, üç, hoppa!
Şapşal baba.
Oo, belki bu fazla yüksek oldu.
Ah, <laughs> ne yazık ki o son krepti.
Oradan almak zor olmamalı.
Olamaz. Baba domuz krepe uzanamıyor.
Merak etme baba domuz, ben nasıl indireceğimi biliyorum. Hadi yukarı çıkalım çocuklar. Bu tarafa.
Anne domuz ne planlıyor?
Üçe kadar sayınca hepimiz zıplayacağız, tamam mı çocuklar? Bir, iki, üç, zıpla!
Ne yapıyor bunlar?
İşe yaradı. Artık baba domuz krebini yiyebilir.
Babamın krepi kafasında.
Ah! <laughs>
Hmm.
Yüzüne şurup ister misin baba domuz?
Evet, lütfen. Bir, iki, üç, hoppa! Nefis.
Şapşal baba. Çocuk bakıcılığı.
Anne domuz ve baba domuz akşam dışarı çıkıyor. Büyük anne domuz ve büyük baba domuz bakıcılık yapacak.
Büyük anne domuz, büyük baba domuz, büyük anne domuz, baba domuz.
Merhaba küçüklerim.
Merhaba.
Peppa, George, yataklarınıza çabuk hadi.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler, iyi uykular.
İyi geceler anne, iyi geceler baba.
Ne kadar da tatlısınız.
Hemen uyuyun şimdi.
Peki anne.
Çok uslular.
Anne domuz ve baba domuz akşam için dışarı çıkıyor.
Peppa ve George o kadar uslu ki anne domuz söyler söylemez uyudular.
Bu bakıcılık işi kolay olacak.
George, George, uyanık mısın?
Ne tuhaf sesler.
Yukarıya bakmamız gerekir mi acaba?
Peppa, George, uyanık mısınız? Vay canına, hemen uyumuşlar.
Yani o sesler Peppa ve George'dan gelmiyor muymuş?
Ben bir şey duymuyorum.
Sanırım gerçekten uyumuşlar. Hadi televizyon seyredelim.
Bahçıvanlık. Bugün güllerden bahsedeceğiz.
Oo, bahçıvanlık programlarına bayılıyorum.
Kifsgate çok dikenli bir güldür. Budamak için üstten başlayıp köklere doğru ilerleyin.
Büyük anne domuz.
Peppa, George, yatakta uyuyor olmalıydınız.
George'la benim hiç uykumuz yok ki. Sizinle televizyon izleyebilir miyiz?
Sanırım biraz televizyon izlerseniz uykunuz gelebilir.
İzlanda gülü bahçıvanlar için çok nadir bir çiçektir. Ama ılıman iklimlerde yetişirler.
Bu program çok sıkıcı. Büyük baba domuz, bizi havaya atıp tuttuğun o oyunu oynayabilir miyiz?
Tamam ama sadece birer kez. Uy, oho, öncekinden daha ağırsın sen. Ohohoho, şimdi sıra George'da. Whee! <laughs> Whee!
Sıra bende.
Oh, oh, oh.
Daha yükseğe, daha yükseğe.
Büyük baba domuz biraz yorulmuş olabilir.
Buldum. Büyük anne domuz, hadi yakalamaca oynayalım.
Um...
Ebesin. Yakala bakalım.
<laughs> Yakalayacağım seni. Dur, dur, dur yakalayacağım.
Anne domuz ve baba domuz eve döndü.
Umarım bizim küçük domuzlar uyuyordur.
Merhaba. Neredesiniz? <laughs> Küçük domuzlar uyuyor. Büyük domuzlar da öyle. <laughs>
Bale dersi.
Peppa ilk bale dersine gidiyor. Bu bale öğretmeni Madame Gazelle.
Oh, merhaba. Sen küçük Peppa olmalısın. Bense Madame Gazelle.
Merhaba madam.
Oh, ne kadar tatlısın. İlk bale dersine hoş geldin canım.
Ben seni sonra alırım.
Güle güle.
İyi eğlenceler.
Bunlar Peppa'nın arkadaşları. Kedi Candy, Koyun Suzy, Köpek Danny, Tavşan Rebecca ve Pony Pedro.
Evet çocuklar, bugün yeni bir öğrencimiz var. Domuz Peppa. Hadi Peppa, koş arkadaşlarına katıl.
Herkese merhaba.
Merhaba Peppa. Çocuklar. Evet, demi pliye ile başlıyoruz. Demi pliye. Evet, şimdi biraz sıçrayın. Petit jeté. Zarifçe ve güzelce. Petit jeté. Zarifçe ve güzelce. Petit jeté. Zarifçe ve güzelce.
Bale dersi çok eğlenceli.
Kollarınızı kaldırın. Güzel kuğular olduğunuzu hayal edin, olur mu? Sizce kuğular nasıl ses çıkartır?
Miau.
Ne?
Oho. Zarifçe ve güzelce.
Peppa dans etmeye bayılıyor. Herkes dans etmeye bayılıyor.
Anne, anne. Kuğular gibi dans ettik.
Peppa çok iyiydi.
Zarifçe ve güzelce dans etmem gerekti.
Çok güzel.
Sana nasıl yaptığımı göstereyim mi?
Önce eve gidelim. Baba domuz George ve bana gösterirsin, tamam mı tatlım?
Hoşça kalın.
Peppa ve anne domuz eve geldi.
Baba, George. Size Nasıl bale yaptığımı göstereceğim.
Peki zor mu?
Benim için kolaydı. Ama sen, George ve annem çok zor bulacaksınız. Önce müzik çalmamız gerek. Güzel. Şimdi George, baba ve anne benim yaptığımı yapmalısınız. Madame Gazelle komik kelimeler kullandı ama esasen dizlerinizi kırıp zıplıyorsunuz.
Aa, petit jeté.
Baba, komik kelimeleri biliyorsun.
<laughs> Anne domuzla ben balede oldukça iyiydik.
Dikkatli ol baba domuz.
<laughs> En sevdiğim hareket padedüydü. Hoppa!
Aa!
Uh. Tam olarak böyle hatırlamıyordum.
Şapşal baba domuz. <laughs>
<laughs> Belki bale işini Peppa'ya bırakmalıyız.
Evet. Ben o işte harikayım. Ben güzel bir kuğuyum. <laughs> Fırtına!
Güneşli, güzel bir gün. Peppa ve George piknik yapıyor.
İşte sana portakal suyu Teddy. Ne dersin? Çok teşekkür ederim Peppa. Bir şey değil Teddy. İşte sana da portakal suyu Bay Dinozor. Sen ne dersin? Rica ederim Bay Dinozor. <laughs> Teddy ya da Bay Dinozor kurabiye ister mi? Biz pek aç değiliz. Bu yüzden tüm kurabiyeleri Peppa ve George yiyebilir. Teşekkür ederim Teddy. <laughs>
Bu tuhaf ses de nedir?
Peppa, George, çabuk eve gelin.
Anne, çok yüksek bir ses geldi.
Gök gürledi Peppa. Gök gürültülü yağmur yağacak demektir. Çabuk olun, yağmur başlamadan eve girin.
<laughs> Paniğe gerek yok. Daha yağmurun başlamasına var.
Gökyüzü gittikçe kararıyor. Yakında gök gürültülü fırtına başlayacak.
Peppa, George, bahçeden oyuncaklarınızı aldınız mı?
Dinozor.
Güzel. Bay Dinozor güvende.
Teddy, Teddy'yi bahçede unuttum. Islanacak.
Merak etme Peppa, baba domuz Teddy'yi kurtaracak.
Acele etsen iyi olur baba domuz, yağmur başlamak üzere.
Gök gürültülü fırtınaları iyi bilirim. Daha yağmur başlamaz. <laughs> Düşündüğüm gibi daha yağmurun yağmasına çok var.
Zavallı Teddy. Sırılsıklam oldu.
Evet, zavallı Teddy. Hadi onu kurulayalım.
Zavallı Teddy.
<laughs>
İşte oldu Teddy, kurulandın. <laughs>
Aa, şu. Peki zavallı baba ne olacak? Ben de sırılsıklam oldum.
Ah, affedersin baba domuz. Seni de kurulayalım.
<laughs>
İşte oldu baba domuz. Güzelce kurulandın.
Hmm. Oo.
Bakın yağmur eve giriyor. Yerler ıslandı.
Olamaz. Ne yapacağız baba domuz?
Merak etmeyin.
Baba domuz damlaları yakalamak için kova kullanıyor.
Çok iyi baba domuz.
Çocuk oyuncağı. O, o da ne?
Ah! E, çabuk suyun altına başka bir şeyler bulalım.
Çok iyi Peppa.
Çocuk oyuncağıydı.
<laughs>
Anne, gök gürültüleri çok yüksek sesli.
Bir şey olmaz çocuklar, sakın korkmayın.
Hadi her gök gürültüsünün arasını sayalım.
Ne kadar çok olursa fırtına o kadar uzaklaşıyor demektir.
Bir, iki, üç.
Üç oldu. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş etti. Fırtına geçmek üzere.
Bakın fırtına geçti.
Yaşasın!
Fırtına bahçeyi çamur birikintileriyle doldurdu. Peppa çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor.
<laughs>
Herkes çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyor.
Fırtınalara bayılıyorum. Çamur birikintisi yapıyorlar. Şap şup şap şup.